Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Düşman kahraman seçiyor.
Gel beraber oynayalım.
Takımın kahraman seçiyor.
Av zamanı.
Benim için bir zevk.
Düşman kahraman seçiyor.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Benim görevim canlıları korumak.
Kahramanını seç.
İlk hamleyi ben yapacağım. Merhametsizce.
Göklerin bahşettiği taç ile hükmüm devranları devirecek.
Düşman kahraman seçiyor.
Ölümsüz bu dünyayı zehirleyen gölgeleri yok etmem için beni seçti.
Bir Zlatan efsanesini karşınıza almayacaktınız.
Kahramanlıkta gözüm yok.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben bu dünyanın hakikati olacağım.
Hadi gidelim. Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tam konsantrasyon.
Ezip geçelim hepsini.
Göreve odaklan.
Rakip moru alıyor. İlk kan. Özür dilerim. Henüz her şey bitmiş değil.
Başarısızlık kabul edilemez. Angajman kuralları benim için geçerli değil.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Görevi bana bırak.
Tamam.
Yedek plana gerek yok.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Cephanelik yeniden yapılandırılıyor.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Rakip seviye dört oldu.
Herkesin bir planı vardır.
Düşman katledildi.
Ta ki bıçağın boğazlarını parçalayana dek. Bir suikastçı hayatta kalmak için dünkü kendini öldürebilmeli.
Süper hasar. Takım arkadaşın katledildi.
Elinde keskin bıçaklar varsa kendi kaderini kendin belirler.
Geri çekil.
Bu beton ormanda yumuşak kalpliler sadece av olabilir.
Savaş büyüsü beklemedi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Savaş benim işim, ölüm benim sanatım.
Saldır! Tamam.
Bastığım yeri ölüm takip eder.
Geri çekil. Anlaşıldı. Toplan, saldır!
Git ölülere sor.
Takım arkadaşın katledildi.
Onur için ölmeye değer miydi?
Geri çekil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Geri çekil. Tamam.
Korkunu yenersen belki yarını görecek kadar yaşayabilirsin.
Saldır!
Suikast.
Düşman seri katile bağladı.
Suikast. Başarısız.
Geri çekil. Tamam. Düşman katledildi.
Sadece korkaklar hayatta kalır.
Saldır! Anlaşıldı. Saldır! Anlaşıldı.
Herkesin bir planı vardır. Ta ki bıçağın boğazlarını parçalayana.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan. Tamam. Geri çekil.
Elinde keskin bıçaklar saat zamanı.
Bir düşmanı katledildin. Katledildin. Anlaşıldı.
Başarısızlık kabul edilemez.
Kaplumbağaya saldır. Saldır! Kapkaç. Muhteşem kontrol. Buraya kadar. İki de iki. Düşman katledildi. Seri katil.
Savaş benim işim.
Saldır! Bir kule yıktı.
Ölüm benim sanatım.
Saldır!
Bu beton ormanda yumuşak kalpliler sadece av olabilir.
Saldır! Geri çekil. Tamam. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Geri çekil.
Korkunu yenersen belki yarını görecek kamuflaj aktif.
Bir düşmanı katlettin.
Ölmek için güzel bir gün.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Anlaşıldı.
Kuleniz yıkıldı.
Görevi bana bırak. Yedek plana gerek yok.
Saldır!
Anlaşıldı.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Anlaşıldı.
Bastığım yeri ölüm takip eder.
Toplan! Saldır! Toplan! Saldır! Saldır! Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil! İki de iki. Toplan! Bir düşmanı katlettin.
Acımasız ama kaçınılmaz bir sonuç.
İki de iki.
Ölüm onaylandı.
Kuleniz yıkıldı.
Koridorları temizle. Anlaşıldı.
Ha! Git ölülere sor.
Saldır!
Onur için ölmeye değer mi?
Takımın lordu katletti.
Deliğine geri dön Musa.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Buraya kadar.
Suikast başarısı.
Durdurulamıyor. Geri çekil.
Lord'u takip et. Koridorları temizle. Anlaşıldı.
Takımın bir kule yıktı.
Sadece korkaklar hayatta kalır.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Bir suikastçı hayatta kalmak
Geri
Süper
için
çekil.
kontrol.
dünkü kendini öldürebilmeli.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi. İki de iki. Geri çekil.
Suikast zamanı.
Geri çekil. Anlaşıldı. Ulti hazır değil.
Bu beton ormanda yumuşak kalpliler sadece av olabilir.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Tamam. Süper kontrol. Üstün kontrol. Katledildi. Takımın bir kule düşman katledildi. Saldır. Tamam. Geri çekil.
Saat iste zamanı.
Geri çekil.
Başarısızlık kabul edilemez.
Lord'da toplan. Lord'a saldır.
Görevi bana bırak. Yedek plana gerek yok.
Saldır. Buraya kadar. Ancak infaz. İyi oyun.
Bir suikastçı hayatta kalmak için dünkü kendini öldürebilmeli.
Efsanevi. Toplan. Tamam. Saldır. Süper hasar. Eline sağlık. Geri çekil. Seri katil. Anlaşıldı. Buraya kadar. Tamam.
Git ölülere sor. Onur için ölmeye değer miydi?
Lord'da toplan. Lord'a saldır. Tamam.
Savaş benim işim. Ölüm benim sanatım.
Angajman kuralları benim için geçerli değil.
Geri çekil.
Tamam.
Bastığım yeri ölüm takip eder.
Kontrol.
Efsanevi.
Acımasız ama kaçınılmaz bir kamuflaj aktif.
İki de iki.
Anlaşıldı.
İki de iki.
Ölmek için güzel bir gün.
Saldır. Takımın lordu katletti. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Suikast zamanı.
Seri katil.